Neyse arkadaşlar.
Üç kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Max'ı
Cheetos Max'la Cheetos peynirliyi karşılaştırıyoruz bugünlük.
aramalı biraz. Önce Cheetos Max'ı yiyelim.
Arkadaşlar bunun sanki çok derinden bir yağ kokusu geliyor.
Ama bizim bu ağız tadımız beğenenler bunu yesin, beğenmeyenler de bunu yesin.
Bunun ağır bir yağ kokusu var.
Beğenmeyenler bunu yesin.
O arkadaşlar olmadı, çok güzel bir peynir tadı olacak.
Beğenenler bunu yesin.
Bir de soğan tadı eklerse güzel olur.
Arkadaşlar bunu beğenenler bunu yesinler, beğenmeyenler bunu yesinler. Bizim ağız tadımıza göre bu çirkin. Sizin ağız tadınıza göre güzel olabilir.
Bu 5 olur. Bu 5 güzel biraz.
Bana 2 olabilir.
Bana 1 olabilir. Ay bana 0 olabilir.
İyi. 8 veriyorum.
Buna ben bir 100 veririm.
8 veriyorum. Ben 8 veriyorum.
Ben milyon veriyorum buna.
Bak bundan bunu arkadaşlar sadece soğan tadı eklediklerinde 100 yani çok daha güzel olur.
Bu peynir kokusu çok geliyor ama daha da güzelleştiriyor. Hem sırf peynir gibi tadı var.
Like atmayı ve abone olmayan arkadaşlar. Olmayı
Bye
Böyle bir şekli var.
unutmayın.
bye.
Bye bye. Ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Bay bay.